Bu gece her şey değişiyor. Hiç içinizde o kıvılcımı, şu an her şeyi değiştirmek için mükemmel an diyen o güçlü duyguyu hissettiniz mi? İşte bu o an. Şu anda bu videoyu izlerken hayatınızı hayal bile edemeyeceğiniz şekillerde dönüştürecek bir yolculuğa başlamak üzeresiniz. Bu dönüşümü bu kadar özel yapan şey, yıldızların hizalanması ya da sihirli bir olay değil. Bu, hayatınızın yeni bir bölümüne adım atma kararı vermenizle ilgili. Buradasınız çünkü bir şey sizi bu ana getirdi. Belki kendinizi sıkışmış hissediyorsunuz ya da belki hayatınızı bir sonraki seviyeye taşımaya hazırsınız. Sizi buraya getiren ne olursa olsun tam da olmanız gereken yerdesiniz. Neden işe yaradığını size anlatayım. Değişmeye dair net bir karar verdiğinizde beyniniz yeni yollarla çalışmaya başlar. Daha önce göremediğiniz bir yolu aydınlatan bir anahtar açılmış gibidir. Dönüşümünüze başlama güzelliği, zihninize ve bedeninize net bir sinyal vermenizdir. İşte her şeyin değiştiği an bu andır. Bir düşünün. Kendinize kaç kez yarın başlayacağım ya da mükemmel anı bekleyeceğim dediniz. Ama gerçek şu ki, mükemmel an, siz öyle karar verdiğiniz zamandır ve bu kararı şu an veriyorsunuz. Beyniniz doğal olarak akşam saatlerinde değişime daha açık hale gelir. Gün sona ererken zihinsel engelleriniz doğal olarak azalır ve gece dönüşüm tohumlarını ekmek için ideal an olur. Bu yaklaşımı farklı kılan şey, sadece hedefler koymaktan ya da kendinize söz vermekten ibaret olmamamız. Kalıcı değişim yaratan pratik, bilimsel yöntemlere derinlemesine dalacağız. Dr. Joe Dispenza'nın araştırmaları bize dönüşümün sadece iyi niyetle olmadığını, beyninizi başarı için kelimenin tam anlamıyla yeniden yapılandıracak yeni sinir yolları yaratmakla ilgili olduğunu gösteriyor. Bu teknikleri bu gece uyguladığınızda olağanüstü bir güce erişeceksiniz. Bu video aracılığıyla enerjinizi niyetlerinizle nasıl hizalayacağınızı, bilim insanlarının olasılıklar kuantum alanı olarak adlandırdığı alana nasıl erişeceğinizi ve en önemlisi bu değişiklikleri nasıl kalıcı hale getireceğinizi öğreneceksiniz. Hazır mısınız? Çünkü bu gece her şey başlıyor. Biliyor muydunuz? Bedeniniz sürekli enerji yayıyor ve bu enerji günlük deneyimlerinizi şekillendiren kalıplar oluşturuyor. Bu yalnızca ruhsal bir konuşma değil. Bu, kuantum fiziğiyle desteklenen bir gerçek. Sahip olduğunuz her düşünce, hissettiğiniz her duygu bedeninizde belirli enerji kalıpları yaratır. Bu kalıplar elde etmek istediğiniz şeylerle hizalandığında inanılmaz dönüşümler mümkün hale gelir. Bunu pratik bir şekilde açıklayalım. Bedeninizi bir ustanın mutfağı gibi düşünün. Harika malzemelere sahip olmak yeterli değil, bunların bir araya doğru şekilde gelmeleri gerekiyor. Düşünceleriniz, duygularınız ve eylemleriniz bu malzemeler gibidir. İstediğiniz sonucu elde etmek için birlikte uyum içinde çalışmaları gerekir. Çoğu insanın karşılaştığı sorun değişim arzusunun eksikliği değil, enerjileri, niyetleriyle örtüşmüyor.
Hayatınızda olumlu değişiklikler istediğinizi söyleyebilirsiniz. Ancak enerjiniz endişe, şüphe ya da geçmiş hayal kırıklıkları içinde sıkışıp kalmışsa, hedefinize ters yönde ilerliyorsunuz demektir. Enerjiniz farklı bir yöne giderken varmak istediğiniz yere nasıl ulaşabilirsiniz? Burada enerjisel uyum önem kazanır. Enerjinizi niyetlerinizle hizaladığınızda sadece istediğinizi düşünmekle kalmazsınız, o olursunuz. Bedeniniz arzu ettiğiniz gerçekliğin frekansında işlemeye başlar. Bu yalnızca iradeyle değişimi zorlamakla ilgili değildir. Değişimin doğal olarak neredeyse zahmetsizce gerçekleştiği bir iç ortam yaratmakla ilgilidir. Ama bu yaklaşımı bu kadar güçlü kılan şey, tüm bilimsel detayları anlamanıza gerek olmamasıdır. Bedeniniz, ona doğru koşulları verdiğinizde zaten kendini hizalamayı bilir. Nasıl ki sağlıklı yiyeceklerden faydalanmak için sindirim sürecinin tamamını anlamanıza gerek yoksa, enerji hizalamasından faydalanmak için de kuantum fiziği uzmanı olmanıza gerek yok. Bu hizalanma hayatınızda bir domino etkisi yaratır. Daha yüksek bir enerji frekansında işlemeye başladığınızda, bu frekansa uygun insan ve fırsatlar doğal olarak ortaya çıkmaya başlar. Eski kalıpların ve sınırlamaların kendiliğinden ortadan kalktığını fark edebilirsiniz. Önceden kapalı görünen kapılar birden açılır. Neden mi? Çünkü artık kendinizle savaşmıyorsunuz. Enerjiniz ve niyetleriniz nihayet birlikte çalışıyor. Enerji hizalamasının gerçek güzelliği sadeliğinde yatar. Özel ekipmanlara ya da yıllarca eğitime ihtiyacınız yok. Sadece iç frekansınızı yaratmak istediğiniz şeyle eşleştirmeyi nasıl yapacağınızı anlamanız yeterli. Ve bu videonun ilerleyen kısımlarında keşfedeceğimiz gece pratiği ile tam olarak bunu nasıl yapacağınızı öğreneceksiniz. Ve bu pratikten bahsederken bu dönüşümün ne kadar derin olabileceğine şaşıracaksınız. Gece rutininizi hazırlarken sadece niyet koymakla kalmıyorsunuz. Aslında bilim insanlarının kuantum alanı olarak adlandırdığı saf potansiyel durumunda her şeyin var olduğu sonsuz olasılıkların denizine dokunuyorsunuz. Bu karmaşık gelebilir ama aslında bu her an etrafınızda olan bir şeydir. Her büyük icat, her başyapıt, her buluş ilk önce bu olasılıklar alanında var olur, sonra gerçeğe dönüşür. Dr. Joe Dispenza bunu harika bir şekilde açıklar. Kuantum alanı, istediğimiz şeye değil, olduğumuz kişiye yanıt verir. Bu, değişim dilemek değil, zaten arzuladığınız şeye sahip olan kişi olmaktır. En ilginç kısmı, bedeninizin zihninizde canlandırdığınız canlı bir deneyimle fiziksel gerçeklik arasında bir fark görmemesidir. İstediğiniz geleceğin duygularını, sevinci, tatmini, huzuru gerçekten hissettiğinizde Bedeniniz yeni kimyasallar üretmeye, o geleceğin şimdi gerçekleşiyormuş gibi yeni sinir yolları oluşturmaya başlar. Ancak çoğu insan kuantum alanıyla çalışırken önemli bir gerçeği gözden kaçırır. Stres, endişe veya çaresizce istemek bu alana ulaşmanızı engeller. Bu duygular sizi hayatta kalma moduna hapseder, aynı eski kalıpları tekrarlar durur. Kuantum alanı daha yüksek duygulara, gerçek şükran, derin neşe, sarsılmaz bir güven geçtiğinizde açılır. İşte o zaman gerçekliğinizin güçlü bir yaratıcısı olursunuz. Sevdiğiniz bir şeye tamamen kendinizi kaptırdığınız son anı düşünün. Zaman kaybolmuş gibi her şey çabasızca akıyordu. O hal, kuantum alanına açılan kapınızdır. Günlük endişelerin sürekli konuşmalarından özgür olduğunuz o anlarda bu inanılmaz güce ulaşabilirsiniz. Bu yaklaşımı devrim niteliğinde kılan şey, sadece daha iyi bir gelecek hayal etmemek, aslında enerjik imzanızı ona uyacak şekilde değiştirmektir. Uyku öncesinde bu hizalamayı sürekli olarak uyguladığınızda, bilinçaltınızı yeni frekansınıza uygun fırsatları arayacak şekilde programlıyorsunuz. Daha önce göremediğiniz olasılıkların mıknatısı haline geliyorsunuz. Şimdi bu bilgiyi pratik bir eyleme dönüştürelim ve dönüşümünüzü hızlandıracak güçlü bir gece pratiği yapalım. Bu gece başlangıç noktanız. Ancak sadece birkaç saat içinde kullanacağınız belirli adımları paylaşmadan önce, neden gece pratiğinin beyninizi yeniden yapılandırmak için bu kadar güçlü olduğunu anlamanıza yardımcı olayım. Gün sona ererken ve uykuya hazırlanırken, beyniniz hızlı beta dalgalarından daha yavaş alfa ve teta dalgalarına geçiş yapar. Bu durum altın saatinizdir. Bilinçli zihninizin kontrolü gevşettiği ve bilinçaltınıza doğrudan erişimin mümkün olduğu mükemmel zaman dilimi. Bu pratiği etkili kılan anahtar sadeliğinde yatar. Saatler harcamanıza ya da karmaşık ritüeller oluşturmanıza gerek yok. Önemli olan odaklanma kaliteniz ve duygusal katılımınızın derinliğidir. Net bir niyetle yükseltilmiş duyguyu birleştirdiğinizde, sinir yollarınızı uyurken yeniden şekillendirebilecek bir güç yaratırsınız. Bu gece başlayacak bu dönüşüm pratiğinin adımlarını size anlatayım. Öncelikle rahatsız edilmeyeceğiniz sessiz bir yer bulun. Bu yatak odanız, rahat bir koltuk veya tamamen rahatlayabileceğiniz herhangi bir yer olabilir. Önemli olan nerede yaptığınız değil, günün taleplerinden tamamen kopma izni vermenizdir. Yerleşirken derin 3 nefes alın. Her nefeste vücudunuzdaki gerginliğin eriyip gittiğini hissedin. Omuzlarınızın rahatladığını, çenenizin gevşediğini ve düşüncelerinizin yavaşladığını fark edin.
Bu basit nefes alma, gelecek olanlar için mükemmel durumu yaratır. Şimdi, hayatınızda dönüştürmek istediğiniz belirli bir alana odaklanın. Belki sağlığınız, ilişkileriniz, kariyeriniz ya da kişisel gelişiminizdir. Sadece bir alan seçin. Her şeyi bir anda değiştirmeye çalışmak enerjinizi dağıtır. Odak noktanızı seçtiğinizde neyi düzeltmek istediğinizi ya da neyin yanlış olduğunu düşünmeyin. Bunun yerine yaratmak istediğinize odaklanın. Çoğu insanın kaçırdığı önemli adım şudur. Arzu ettiğiniz gerçekliğin duygularını sanki şu an yaşıyormuş gibi hissetmelisiniz. Odağınız bolluk ise finansal özgürlüğün güvenini ve sevincini hissedin. Eğer sağlık ise vücudunuzda akan enerjiyi ve canlılığı hissedin. Eğer ilişkiler ise kalbinizdeki sevgi ve bağlantıyı hissedin. Bu duygular dönüşümünüzü besleyen yakıttır. Bu geceyi özellikle güçlü kılan şey şu anda verdiğiniz karardır. Bu videoyu izleyerek ve harekete geçmeye hazırlanarak enerjinizi zaten değiştirmeye başladınız. Beyniniz bu yeni başlangıç için hazır ve hevesli. Bu sadece başka bir gece değil. Bu, kendinizin yeni bir versiyonuna adım atmaya karar verdiğiniz gece. Unutmayın, dönüşüm mükemmel koşulları gerektirmez. Bazen başlamak, değişme kararı almak, doğru zamanı beklemekten çok daha fazla ivme yaratır. Bu gece o ivmeyi yaratıyorsunuz. Bu yükseltilmiş duygusal durumu korurken, zihinsel olarak hayatınızın bu yeni bölümüne bağlılığınızı ilan edin. Size doğal gelen basit, şimdiki zaman ifadeleri kullanın. İstiyorum veya yapacağım demek yerine benim veya sahibim deyin. Bilinçaltı zihniniz, şimdi ve canlı bir şekilde hayal ettiğiniz şey arasında bir ayrım yapmaz. Bu gece uykuya dalmadan önce niyetinizle uyumlu yarın için küçük, ulaşılabilir bir eylem belirleyin. Bu, gece pratiğiniz ile uyanık hayatınız arasında bir köprü kurar. Büyük bir şey olması gerekmiyor. Net bir niyetle uyumlu küçük adımlar bile güçlü bir ivme yaratır. Bu pratiğin güzelliği bileşik etkisinde yatar. Bu geceden başlayarak ve her akşam bu süreci tekrarlayarak sadece niyet koymuyorsunuz, beyninizi yeni frekansınıza uygun fırsatları arayacak şekilde yeniden yapılandırıyorsunuz. Sinir sisteminizi yeni bir olasılık temelinde işlemeye eğitiyorsunuz. Hayatınızda kalıcı değişimi ne yaratır? Sadece düşünceleriniz veya eylemleriniz değil, esasen içinde bulunduğunuz duygusal durumdur. Dr. Joe Dispenza'nın öğrettiği bu prensibi anladığınızda, kişisel dönüşüm için en güçlü kuvvetlerden birini açığa çıkarırsınız. Şimdi, şükran, sevinç ve ilham gibi yükseltilmiş duygular yaşadığınızda bedeninizde ne olduğuna bir bakalım.
Bu duygular yalnızca iyi hissettiren anlardan ibaret değildir. Vücudunuzda yararlı kimyasalların zincirleme bir şekilde salınımını tetiklerler. Kalp ritminiz daha uyumlu hale gelir, stres hormonlarınız azalır ve beyniniz öğrenme, yaratıcılık ve iyileşmeyi artıran kimyasallar salgılar. İlginç olan, bedeniniz dış bir olayla yaratılan bir duygu ile odaklanmış niyetle ürettiğiniz bir duygu arasında fark gözetmez. Bu, iyi hissetmek için güzel şeylerin olmasını beklemenize gerek olmadığı anlamına gelir. Bu yükseltilmiş durumları aktif bir şekilde yaratabilir ve onların yeni normalleriniz haline gelmesine izin verebilirsiniz. Çoğu insan stres kimyasallarının döngüsünde yaşar. Bir tepkiden diğerine koşarak hayatta kalma moduna sıkışmış halde. Daha iyi hissetmelerine izin vermek için koşullarının değişmesini beklerler. Ancak işte devrim niteliğinde bir anlayış, yükseltilmiş duyguları bilinçli olarak uyguladığınızda koşulların yaratıcısı haline gelirsiniz, onlara tepki veren biri değil. Yükseltilmiş duyguları gerçekleşme için bir yakıt olarak düşünün. Belirgin bir niyeti zaten istediğiniz şeye sahipmiş gibi hissetmekle birleştirdiğinizde kuantum alanına güçlü bir sinyal gönderirsiniz. Artık değişim istemiyorsunuz, onun tamamlanmış halinin frekansını yayıyorsunuz. Bu yüzden insanlar bu yüksek duygusal halleri sürdürdüklerinde senkronizasyonlar ve fırsatlar fark etmeye başlar. Bu yaklaşımı bu kadar devrimci yapan şey, genler üzerindeki etkisidir. Bilim, yükseltilmiş duyguların gen ifadesini etkileyebileceğini, sağlık, canlılık ve refahla ilişkili genleri açarken, hastalık ve çürümeyle ilgili genleri kapatabileceğini gösteriyor. Duygusal durumunuz aracılığıyla biyolojinizi kelimenin tam anlamıyla değiştiriyorsunuz. En güzel yanı, bu hallere erişmek için yıllar süren meditasyon deneyimine ihtiyaç duymamanız. Bu geceki uygulama, onları geliştirmeye başlamak için mükemmel bir fırsat sunuyor. Yatağınıza uzandığınızda niyet pratiğinize başlamadan önce, gerçek bir şükran duygusu yaratmak için bir an ayırın. Hayatınızdaki belirli şeyler için minnet duyun, bunun göğsünüzü doldurmasına izin verin ve tüm bedeninizin bu duruma nasıl rahatladığını fark edin. Bu, olumlu düşünmeyi zorlamak ya da olumsuz duyguları bastırmakla ilgili değil. Bu, duygusal durumunuzu bilinçli olarak değiştirme gücüne sahip olduğunuzu anlamakla ilgili. Tıpkı bir arabada vites değiştirmek gibi. Her pratik yaptığınızda bu yükseltilmiş durumları daha uzun süre sürdürme yeteneğinizi güçlendirirsiniz. Bu duygusal ustalığı net bir niyetle birleştirdiğinizde Dr. Joe Dispenza'nın uyum olarak adlandırdığı şeyi yaratırsınız. Düşüncelerinizin, duygularınızın ve eylemlerinizin tümünün hizalandığı bir durum.
Bu uyum, yeni frekansınıza uygun deneyimleri çeken manyetik bir güç haline gelir. Anahtar tutarlılıktır. Her gece bu pratiği yaptığınızda bu yükseltilmiş durumları daha erişilebilir kılan yeni sinir yolları inşa ediyorsunuz. Beyninizi ve bedeninizi bu durumları yeni normaliniz olarak tanımaya alıştırıyorsunuz. Kalıcı bir dönüşüm için sürdürülebilir bir temel oluşturuyorsunuz. Bu gece pratiğinize başladığınızda beyninizde olağanüstü bir şey gerçekleşecek. Farklı bir şey yapmayı seçtiğiniz anda nöronlarınız yeni desenlerde ateşlenmeye başlar. Bu, beyninizin yeni sinir yolları yaratma yeteneği olan nöroplastisite mucizesinin devreye girdiği yerdir. Beyniniz geniş bir yol ağı gibidir ve bugüne kadar aynı tanıdık rotalarda yürüdünüz. Bunlar mevcut alışkanlıklarınız, düşünce ve duygusal kalıplarınızdır. Ama bu gece yeni yollar açmaya başlayacaksınız. Bu tıpkı yeni yağan karın üzerinden ilk kez yürümek gibidir. Başlangıçta yol net değildir, ancak her adımla daha belirgin hale gelir. Bu gece pratiğini bu kadar güçlü kılan zamanlamasıdır. Beyniniz yeni bilgileri uyku sırasında işler ve pekiştirir. Yatmadan önce odağınızı bilinçli olarak yönlendirdiğinizde, beyninize dinlenirken güçlendirilmesi gereken şeyler için talimat veriyorsunuz. Beyninizin doğal optimizasyon sürecini en üst düzeye çıkarıyorsunuz. Kalıcı değişiklikler yapmanın anahtarı, alışkanlıkların nasıl oluştuğunu anlamakta yatar. Her düşünceyi ya da davranışı tekrarladığınızda onun sinir yolunu güçlendirirsiniz. Bu yüzden bu gece başlayarak ve bu pratiği her akşam tekrarlayarak bu kadar güçlü bir ivme yaratıyorsunuz. Sadece değişimi düşünmüyorsunuz. Sinirsel yapınızı fiziksel olarak yeniden tasarlıyorsunuz. Çoğu insan değişimi yalnızca irade gücüyle yaratmaya çalışır. Ancak irade gücü bir kas gibidir, yorulur. Bu yaklaşımın güzelliği, beyninizin doğal mekanizmalarıyla çalışıyor olmanızdır, onlara karşı değil. Rahatlamış alıcı bir durumda yeni sinir yolları döşüyorsunuz. Bu da süreci çok daha etkili ve sürdürülebilir hale getiriyor. Beynin ilginç yanı ne kadar hızlı değişmeye başlayabileceğidir. Çalışmalar, yeni bir pratiğin başlamasından saatler içinde yeni sinir bağlantılarının oluşmaya başlayabileceğini gösteriyor. Bu, yarın sabah beyninizin şu anda olduğundan biraz farklı olacağı anlamına gelir. Değişimi beklemiyorsunuz. Bu gece başlayarak onu aktif olarak yaratıyorsunuz. Alışkanlık oluşumuyla ilgili güçlü bir gerçek şudur. Beyniniz, fiziksel olarak pratiğe koyduğunuz şey ile odaklanmış niyet ve yükseltilmiş duyguyla zihinsel olarak tekrarladığınız şey arasında ayrım yapmaz. Gece pratiğiniz sırasında arzu ettiğiniz geleceği canlı bir şekilde deneyimlediğinizde, beyniniz o gelecek şu anda oluyormuş gibi yeni sinirsel ağlar oluşturur. Bu yeni yollar gece geç saatlerde gece boyunca güçlendikçe günlük yaşamınızda değişiklikler fark etmeye başlayacaksınız. Kendinizi doğal olarak farklı seçimler yaparken durumlara yeni şekillerde yanıt verirken veya daha önce fark etmediğiniz fırsatlara ilgi duyarken bulabilirsiniz. Bunlar tesadüf değil, beyninizin yeni sinir kalıplarıyla çalışmasının doğrudan sonucudur. Bu geceye başlamanın en heyecan verici yanı, olumlu bir geri bildirim döngüsü oluşturmanızdır. Her pratik yaptığınızda bu yeni kalıpları güçlendiriyorsunuz. Hayatınızda küçük değişiklikler görmeye başladıkça bu pratiklere olan bağlılığınız pekişir. Bu, kendi üzerine inşa eden bir dönüşüm yükseliş sarmalı yaratır. Bu yükseliş sarmalından bahsetmişken, gece pratiğinizi gün boyunca dönüşümünüzü pekiştirecek basit ama güçlü ritüellerle destekleyelim. Bu geceden başlayarak sadece bir yatma zamanı rutini oluşturmuyorsunuz. Her gün niyetlerinizi pekiştirecek yeni bir yaşam tarzı kuruyorsunuz. Bu ritüelleri gece pratiğinizden günlük hayatınıza köprüler olarak düşünün. Tıpkı sabah bir fincan kahvenin bedeninize uyanma zamanının geldiğini hatırlatması gibi, bu bilinçli anlar beyninize yeni gerçekliğinizle hizalanma zamanının geldiğini işaret eder. Güçleri karmaşıklıklarında değil, sürekliliklerinde yatar. Şafakla başlayalım. Gözlerinizi açtığınız o ilk anlar son derece değerlidir. Beyniniz hala alıcı bir durumdadır. Önceki gece koyduğunuz niyetlerle yeniden bağlantı kurmak için mükemmel bir zamandır. Telefonunuza ulaşmadan veya yataktan fırlamadan önce 3 derin nefes alın ve gece pratiğiniz sırasında yarattığınız aynı yükseltilmiş duyguları hissedin. Gün boyunca düzen bozmalar dediğimiz şeyleri yaratın. Otomatik pilottan çıkıp niyetlerinizle yeniden hizalandığınız kısa anlar. Bunlar her su içtiğinizde 3 nefes almak ya da bir kapıdan her geçtiğinizde şükran duygusu hissetmek kadar basit olabilir. Bu küçük ritüeller önemsiz görünebilir. Ancak sinir sisteminize yarattığınız değişimi sürekli olarak hatırlatan anımsatıcılar olarak işlev görür. Gündüz bu dokunma noktalarıyla desteklenen akşam ritüeliniz daha da güçlü hale gelir. Bu, aynı niyeti pekiştiren birden fazla katman döşemek gibidir. Her biri genel etkiyi güçlendirir. Gün boyunca bu bilinçli farkındalık anları gece pratiğinizi daha da etkili hale getirir. Özellikle güçlü bir ritüel, gün batımı sıfırlaması dediğimiz şeydir. Gün akşama dönerken ne kadar ilerlediğinizi kabul etmek için bir an ayırın. Bu, değerlendirme ya da yargılama değil, her gün sizi yeni gerçekliğinize bir adım daha yaklaştırdığını tanımaktır. Bu basit duraklama, akşam pratiğiniz öncesindeki zihinsel durgunluğu temizlemeye yardımcı olur. Kişisel ritüellerin güzelliği, onları hayatınıza mükemmel bir şekilde uyacak şekilde özelleştirebilmenizdir.
Belki her gece pratiğinizden önce belirli bir mum yakıyorsunuz. Veya belki niyetlerinizle bağlantı kurduğunuz özel bir yeriniz var. Spesifik eylem değil, ona verdiğiniz anlam ve onu uyguladığınız süreklilik daha önemlidir. Bu ritüeller zorlu anlarda da demir atmanıza yardımcı olur. Eski kalıplar geri dönmeye çalıştığında ritüelleriniz, niyetlerinize yeniden hizalanmanız için somut bir yol sağlar. Onlar, yarattığınız yeni gerçekliği size hatırlatan sadık dostlar gibidir. Bu gece dönüşüm yolculuğunuza başlarken günlerinize hangi basit ritüelleri dahil edeceğinizi düşünün. Doğal ve sürdürülebilir hissettiren, tutarlı bir şekilde yapmaya gerçekten bağlı kalabileceğiniz eylemleri seçin. Bu ritüeller evriminizi destekleyen bir çerçeve haline gelsin. Gece pratiğiniz derinleşip günlük ritüelleriniz kök saldıkça hayatınızdaki değişimlerin farkına varmaya başlayacaksınız. Bazıları doğal olarak ortaya çıkan yeni düşünceler veya duygular gibi ince olabilir. Diğerleri ise beklenmedik fırsatlar veya ani farkındalıklar gibi daha çarpıcı olabilir. İşte birçok insanın ilginç bir yol ayrımına geldiği an, değişim gerçekten gerçekleşmeye başladığında. İnsan doğası hakkında ilginç bir şey. Çoğu zaman değişim istediğimizi söyleriz. Ancak gerçekten olmaya başladığında belirsizlik hissedebilir veya tereddüt edebiliriz. Yeni bir bölümün eşiğinde durmak gibi. Hem heyecan verici hem de biraz tedirgin edici. Ama bu gece bu yolculuğa başlarken bu doğal değişim tepkisini anlamak en büyük müttefikiniz olacak. Değişimi mevsimler gibi düşünün. Yalnızca yaprakların döküldüğü ya da çiçeklerin açtığı dramatik anlarla ilgili değildir. Her gün gerçekleşen sayısız küçük değişikliklerle ilgilidir. Dönüşümünüz de aynı şekilde işler. Her gece yaptığınız pratik, her uyguladığınız ritüel, gerçekliğinizde bu küçük ama güçlü değişiklikleri yaratır. Bu yaklaşımı farklı kılan değişimi zorlamıyor olmanız, onun doğal olarak açığa çıkmasına izin veriyorsunuz. Enerjinizi hizaladığınızda, net niyetler belirlediğinizde ve yükseltilmiş duygusal halleri sürdürdüğünüzde, değişim, akıntıya karşı yüzmek yerine bir nehirle akmak gibi olur. Değişimin doğal yasalarıyla birlikte çalışıyorsunuz, onlara karşı değil. Birçok insan değişimle mücadele eder çünkü sürekli olarak ileriye bakıp daha ne kadar yol kat etmeleri gerektiğini ölçer. Ancak bu geceden itibaren farklı bir yaklaşımı öğreniyorsunuz. Başarmak için geriye kalanlara odaklanmak yerine zaten gerçekleşmekte olan değişiklikleri fark etmeyi ve takdir etmeyi öğreniyorsunuz. Bu ince perspektif değişimi tüm farkı yaratır. Beyniniz kesinliği sever, tanıdık kalıplar aramak ve bilinmeyene karşı direnmek için programlanmıştır. Ancak işte devrim niteliğinde bir anlayış, beyninize değişimin kendisinde kesinlik bulmayı öğretebilirsiniz. Her pratik yaptığınızda, her ritüeli uyguladığınızda, sinir sisteminize değişimin güvenli, doğal ve faydalı olduğunu gösteriyorsunuz. Bu gece değişimle yeni bir ilişkinin başlangıcını işaret ediyor. Sadece bir pratiğe başlamıyorsunuz.
yeni bir varoluş biçimine adım atıyorsunuz. Burada değişim size olan bir şey değil, sizin aracılığınızla gerçekleşen bir şey haline geliyor. Dönüşüm artık uzak bir hedef değil, olmakta olduğunuz kişinin doğal bir ifadesi oluyor. İlerledikçe eski alışkanlıkların veya kalıpların sizi tanıdık topraklara geri çekmeye çalıştığını fark edebilirsiniz. Bu bir başarısızlık değil, sürecin doğal bir parçasıdır. Bir pilotun rotada kalmak için sürekli küçük ayarlamalar yapması gibi, günlük ritüelleriniz ve gece pratiğiniz, geçici türbülansları yönetirken sizi yeni yönünüzde tutmaya yardımcı olur. En güçlü kısım, her seferinde pratiğinize bağlı kalmayı seçtiğinizde, her seferinde ritüellerinizi niyetle yaptığınızda değişimi kucaklama yeteneğinizi güçlendiriyorsunuz. Dönüşümde gelişmek yerine direnç göstermek yerine kelimenin tam anlamıyla beyninizi yeniden yapılandırıyorsunuz. Bu gece başladığınız yolculuk bir son noktaya ulaşmakla ilgili değil, doğal ve kolay bir şekilde değişimle akabilen biri haline gelmekle ilgili. Her yeni günü büyüme ve evrim için bir fırsat olarak gören biri. Şu anda olduğunuz yere bakın. Sadece birkaç dakika önce bu videoyu herhangi bir video gibi izliyordunuz. Ama şu anda, bu anda elinizde güçlü bir şey var. Bu gece başlayacak bir dönüşüm için pratik, bilimsel olarak desteklenmiş bir yaklaşım. Bu ne anlama geliyor bir düşünün. Mükemmel anı beklemek yok artık. Dönüşümünüzü yarına, gelecek haftaya veya gelecek aya ertelemek yok. Bu gece başınızı yastığa koyarken yeni gerçekliğinize ilk adımı atacaksınız. Gece pratiğiniz aracılığıyla sonsuz olasılıkların kuantum alanına dokunacaksınız. Yükseltilmiş duygularınızla beyninize ve bedeninize değişimin yalnızca gelmediğini, zaten burada olduğunu işaret edeceksiniz. Gece pratiğinin neden bu kadar güçlü olduğunu artık biliyorsunuz. Enerjinizi nasıl hizalayacağınızı, beyninizin yeni sinir yolları yaratma doğal yeteneğiyle nasıl çalışacağınızı ve günlük basit ritüelleri dönüşümünüzü güçlendirmek için nasıl kullanacağınızı biliyorsunuz. Bu karmaşık bir bilim değil, bu gece başlayarak uygulayabileceğiniz pratik bir bilgelik. Ama bu anı gerçekten özel kılan şey, yalnızca dönüşüm hakkında bilgi edinmiyorsunuz. Onu aktif olarak seçiyorsunuz. Şu anda beyniniz, öğrendiğiniz her şeye dayanarak yeni sinir bağlantıları yaratmaya başladı bile. Bu gece ilk kez pratiğinizi yaptığınızda bu temelin üzerine inşa edeceksiniz. Güç her zaman sizin içindeydi. Değişme, büyüme, dönüşme yeteneği her zaman oradaydı. Şimdi farklı olan şey, önünüzde net bir yolunuzun olması. Pratik araçlara, bunların arkasındaki bilimin bilgisine ve en önemlisi bu gece başlama bağlılığına sahipsiniz. Bu video sona ererken olağanüstü bir şeyin yeni başladığını bilin. Bu gece yalnızca başka bir gece değil, her şeyin değiştiği gece. Yeni gerçekliğiniz sizi bekliyor. Hazır mısınız? Çünkü bu gece her şey başlıyor.